Hepinize merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator iki sıfırdan hayat serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sanırım serimizde ilk defa yeni çıkan D A F'ı kullanıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi yeni D A F elektrikli aynalarıyla, elektrikli değil, dijital aynalarıyla gerçekten güzel bir tipi var. Sert bakıyor, erkeksi. Yeni D A F'ı beğendim ben. Şimdi sesine bakalım. Yüksek devirler biraz sessiz de rolantisi bayağı sessizmiş. İçine de bakalım. Gayet güzel bir içi var maşallah. Yani içiyle yeni olduğunu gösteriyor resmen. Ekranımız çok ufak. Ama çok önemli değil. Daha önce bu şirketten iş almıştık yine. dört yüz altmış kilometre yolumuz var ama bu dört yüz altmış kilometre gemi yollu falan. Ha, yükümüzü de gösterelim. yirmi yedi ton Gres yağı taşıyoruz. seksen iki bin lira alacağız. Çok güzel işimiz var. beş yüz otuz beygir olması lazım bunun. Aynen beş yüz otuz beygirlik D A F'ımız var. Her şey güzel. Her şey bizim sürüşümüzü bekliyor. Tabii ben önce şuradan bir şey yapmam lazım. Evet, yaptım. Ah, geri vites attık arabayı. Şöyle çıkalım. Şöyle yola bir çıkalım. Ondan sonra konuşuruz. Dörtlü sesi çok güzel. Pardon, sinyal sesi. Çok böyle hoşuma gitti. Kanalda şu an yeni D A F'ın videosu var mı acaba? Tam bilmiyorum ama yani bir önceki kasa D A F'ım var ama bunun var mı bilmiyorum. Daha güzel. Şu aynaya alışamadım sadece ya. Ayna biraz beni şey yaptı yani. Tabii güzel yani. Şu an hiçbir tırda yok vesaire. Güzel bir olay ama ben bir alışamadım. Kendim yine başka bir profilde sürdüm çünkü. Bir garip geliyor. Tabii alışınca sıkıntı yoktur ama hatta belki diğerinden daha iyidir. Bilemeyeceğim.
Şöyle güzel güzel bir tarafımızı takmadan derken taktık mı? Yani hafif değil. O kadar olur canım. Evet bakalım. Bunu yaptıktan sonra kilometremiz yine aynı mı kalıyor böyle? Bakalım. üç yüz kilometre yolumuz kaldı. Hiçbir şey. Işıklarımızı yakalım. Hatta farları da yakayım. Abi bir dakika, farları yakmışken de bir bakalım tıra. Tır güzel ya vallahi yakışıklı. Şimdi gidelim bakalım. Şöyle beni bir otobana çıkar da tırın limitlerine de bir bakalım ya. yirmi yedi ton aslında hani beş yüz otuz için iyi bir yük. Ki bunun dorse ağırlığı vesaire de var. Ama biz dört yüz beygirle otuz altı ton taşıdık yani. Sadece yükün ağırlığı otuz altı ton. O yüzden bu bizim için bir şey değil canım. Burada tır kaç kilometrede? dört yüz küsür bin. Bunda biraz ufak her şey de. Ekranı biraz ufak, anlayamıyorum tam. Evet, biraz da kanal hakkında konuşayım. Şu anda kanalımızda herhangi bir hikayeli ilerlemeli bir oyun yok. Yani herhangi bir hikayeli ilerlemeli bir oyunun videosunu çekmiyorum. E T S ile ilerliyoruz işte. Arada bir müzik videoları falan. Öyle ilerliyoruz. Ki bilenleriniz varsa Steam yaz indirimleri başladı. Bu yaz indirimlerinde aslında biraz eski ama eski olmasına rağmen sevebileceğimizi düşündüğüm güzel oyunlar buldum. beş tane oyun alacağım bu yaz indirimlerinde. Yine kendi videosunu çekebileceğim de üç tane falan daha oyunum var. Bunları böyle birbirine harmanlayıp inşallah güzel güzel videolar çıkartacağım. Zaten dediğim gibi, e, bulduğum beş oyun da aslında eski oyunlar. Yani en yenileri iki bin on beş yılında çıkmış.
Ama bilmiyorum, ben nedense görünce dedim oynayayım dedim. Oynayasım geldi onları. Ki yani ben aslında böyle şey değil de işte yeni çıkan oyunu alayım, yeni çıkan oyunun videosunu çekeyim de daha çok kendi oynadığım oyunların, kendi oynamak istediğim, o an kendim işte canımın çektiği oyunun falan videosunu çekmeyi daha çok seviyorum. Ha, tabii gidip son çıkan oyunu hemen alıp oynamak ben de isterim ama şu an son çıkan bir oyuna beş yüz altı yüz lira para istedikleri için benim de o parayı verme imkanım yok. Bu yüzden aslında bir nevi mecburi oluyor. Ha, şey olabilir, işte Game Pass'e üye olup Game Pass'te yine daha yeni oyunları oynayıp videosunu çekebilirim. O da bir seçenek. Onu da düşünüyorum zaten ama amacım ilk olarak, e, kendim böyle alıp oynayayım. Ki bu zamana kadar öyle ilerledi zaten. İşte Metrolar olsun, Tomb Raider'lar olsun hep kendim alıp alıp oynadım. Bir süre daha öyle devam edeceğiz işte. Dediğim gibi beş tane alacağım. üç tane falan da kendimin şu an hali hazırda var. Yani üç tane olmayabilir bu arada. Hatırlamıyorum tam ama hatırladığım kadarıyla üç tane. Bunların yavaş yavaş videosu gelmeye başlayacak. Tam olarak ne zaman gelmeye başlar onu bilemiyorum ama çok işte bugün günün tarihine yirmi dokuz Haziran Salı günü bugün. Şeyden sonra gelmeye başlayabilir. Ee, bir Temmuz'dan sonra falan veya iki Temmuz'dan sonra gelmeye başlayabilir. Hikayeli oyunlarımızın videoları. Haberiniz olsun. Tabii haberiniz olsun diyorum ama şu an videonun sekiz buçukuncu dakikasındayız. Buraya kadar izleyen bir kişi varsa senin haberin olsun. Pek sanmıyorum ama izleyen olduğunu. Kendim, kendi kendime konuşuyorum. Kendi kendime oynayıp kendi kendime izliyorum işte. Ben de böyle bir manyağım, ne yapayım? Bu arada konuşurken yeni kasa dafımız da maşallah yirmi yedi ton falan dinlemedi. Ki hala hızlanmaya devam ediyor. yüz otuz altı, yüz otuz yedi daha çıkacağım mı? Şurada bir yavaşla bakalım. Yani yokuş yukarı çıkarken aslında çok yavaşlamadı. Vallahi çok yavaşlamadı, helal olsun.
Evet, kısaca konuştuk kanal hakkında vesaire. Buradan gerisini de hızlandırıp müziğimizi dinleyerek ilerleyelim. Hadi gidiyorum ben. Hadi bakalım bugünkü müziği sevecek misin? Hadi görüşürüz.
Kara kaş gözlerin elmas, bu güzellik sende de kalmaz. Pişman olursun kimseler almaz. Annene bak gör halini. Kara kaş gözlerin elmas, bu güzellik sende de kalmaz. Pişman olursun kimseler almaz. Annene bak gör halini. Gel güzelim beni beni yakma. Seni seven kalbi de yıkma. Allah'ın emrinden çıkma. Öldürücü gözle bakma. Gel güzelim beni beni yakma. Seni seven kalbi de yıkma. Allah'ın emrinden çıkma. Öldürücü gözle bakma. Ne gecem ne gündüzüm belli. Yaşım oldu kırk dokuz elli. Bağrım yanık, gözlerim nemli. Yalan dünya yaktın beni. Ne gecem ne gündüzüm belli. Yaşım oldu kırk dokuz elli. Bağrım yanık, gözlerim nemli. Yalan dünya yaktın beni.
Ercan söyler hakiki sözü. Geçti bahar getirdik yazı. Bir gün olur zalimin kızı. Annene bak gör halini. Ercan söyler hakiki sözü. Geçti bahar getirdik yazı. Bir gün olur zalimin kızı. Annene bak gör halini.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha, bir seferin daha sonuna doğru yaklaşıyoruz. Ben, e, yeni kasa D A F'ı bayağı sevdim. Sesi olsun, e, tipi olsun, içi olsun, gerçekten beğendim. Ama, e, bence bir tane eksisi var. En azından otomatik şanzıman için diyelim. Vites geçişleri biraz yavaş. Özellikle ilk kalkışta vesaire vites geçişleri yavaş. Böyle gaz tepkisi biraz yavaş kalıyor. Onun dışında gayet hoşuma gitti. Tek de park edemedik. Etmişiz. Yükümüzü bırakalım. Paramızı alıp bölümü kapatalım. Ver bakalım parayı. seksen iki bin yedi yüz otuz beş. Güzel para. bir milyon dört yüz yirmi sekiz. sekizinci seviyeyiz. bir iki bölüm sonra artık kendi tırımızı alalım. Çok uzadı. bir iki bölüm sonra kendi tırımızı alalım. Evet. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.